Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir modelim var. Modelimizi hemen gösterelim arkadaşlar. Modelimiz altını yeşil yaptım arkadaşlar. Çiçekleri pembe ve sarı renkleri yaptım arkadaşlar. Hemen yazmamızı da biraz gösterelim. Çok güzel bir yazmadır. Evet. Modelimiz arkadaşlar. İplerimiz arkadaşlar, sarı renk bir ipim var. Pembe bir ipim var arkadaşlar. Hemen modelimizin yapın, yapılışına geçelim inşallah. Evet arkadaşlar, ben altını işlemiştim. Yeşil ipimizi, yapraklarımızı yaptık. Her iki pembenin arasını sarı yapacağım arkadaşlar. Her arada iki tane bırakıp bir, iki, üçüncüsüne başlıyorum. Hemen ipimizi bağladık. Evet, hemen içine küçük bir tane Keloğlan modelini yapacağız arkadaşlar. Bir pırpırımızı yaptık. Tekrar diğer tarafa atıyorum. Tekrar aynı şekilde diğer tarafa. Evet arkadaşlar, toplamda altı tane olacak.
Tekrar diğer tarafa geçiyorum. Üstteki ipimizi biraz büyük yapıyorum. Tekrar diğer tarafa geçiyorum. Ve bunu da aynı şekilde büyük yapıyorum. Ve şimdi iki tanesini büyük yaptım. İki tane ikisini arasını dolduruyorum. Evet, ben saymıyorum arkadaşlar. Göz kararıyla dolduruyorum. Ve burada bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımızı da biraz küçük yapıyorum. Ve arada boş bir tane zülafa yapıyorum. Ve tekrar da burada bir tane pırpır yapıyorum. Evet, böyle arkadaşlar dolduruyorum yuvamızı. Tekrar boş bir zülafa yapıyorum. Ve tekrardan bir tane daha pırpır yapıyorum. Evet, böyle. Bir tane daha pırpırımızı yaptık. Tekrardan bir tane zülafa yapıyorum.
Ve doluncaya kadar arkadaşlar pırpırlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Ve bir pırpırımızı daha yapıyoruz. Tekrardan bir zülafa daha yapıyoruz arasına. Evet arkadaşlar, son zülafamızı da yaptık. Hemen tekrar buraya atıyorum. Hemen burada ipimizi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz, çiçeğimizi yaptık. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. Çok güzel bir model arkadaşlar. Renkleri de çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.